Sayın Meclis Başkanım, kıymetli divan, değerli Yönetim Kurulu Başkanım, kıymetli Yönetim Kurulu üyeleri, değerli meclis üyeleri, toplantımızın hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Geçtiğimiz yıl depremde hayatını kaybedenlere, geçtiğimiz aylarda Bolu'da yangında hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Konuşmama başlamadan önce hepimizi derinden üzen Gazze konusunda birkaç kelam etmek istiyorum. Amerika Başkanı Trump'ın Gazze'ye yönelik sarf ettiği akıl almaz sözleri şiddetle kınıyor, bu toprakların Gazze'lilere ait olduğunu ve hiçbir gücün onları vatanlarından edemeyeceğini bir kez daha vurgulamak istiyorum. Tarih hak sahiplerine eninde sonunda hakkını teslim ediyor. Bunu Suriye'de yaşanan gelişmelerde de hep birlikte gördük. O toprakların gerçek sahipleri yaşanan süreç sonunda rahat bir nefes aldılar. Enerji açısından buna baktığımızda Türkiye olarak Suriye'ye şu anda 7 farklı noktadan günlük 210 megawatt elektrik ihraç ediyoruz ve bu rakamın 300 megawatt'a çıkması hedefleniyor. Önümüzdeki dönemde sadece Halep'e 500 megawattlık enerji ihracı planlanıyor. Ayrıca Kilis üzerinden doğalgaz sevkiyatı sağlamak için bir boru hattı yatırımı da gündemde. Sınır komşularımızla gelişen işbirliğinin iç piyasaya olumlu yansımalarını da hızlı bir şekilde hissetmeye başladık. Bizler de mevcut durumu ve yatırımları mercek altına aldık, takip ediyoruz. Ülkemiz üretimine baktığımız zaman TEİAŞ verilerine göre Ocak ayı 2025 Ocak ayı toplam elektrik üretimi 30 milyon megawattın üzerine çıktı. Bunun içinde yenilenebilir enerjinin payı %36.88 olurken güneş enerjisinin payı toplam üretimin %6.2'sini, rüzgar enerjisinin payı ise %9.26'sını oluşturdu. Tabii bu verileri mevsimsel etkilerle de değerlendirmek daha doğru olacaktır. Bu bağlamda Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın kararlılığı ve Enerji Bakanlığımızın çalışmalarıyla 33 bin megawattlık yenilenebilir elektrik kurulu gücünü 2035'te 120 bin megawatt'a çıkarmak için önemli adımlar atıldı. Geçtiğimiz günlerde tamamlanan YEKA-GES ve YEKA-RES yarışmaları bunun somut örneklerinden biri oldu. Sadece 800 megawattlık YEKA-GES ihalesiyle yılda 150 milyon dolarlık doğalgaz ithalatının önüne geçileceği öngörülüyor. 20 yıllık alım garantisi sürecini de hesaba katarsak bu rakam 3 milyar doların üzerinde bir tasarruf anlamına geliyor. YEKA-RES yarışmalarına da baktığımızda sonuçlarıyla birlikte toplamda 8 milyar dolarlık bir ithalatı engellemiş olacak. Bu yatırımlar sayesinde sadece GES tarafında 600 bin hanenin elektrik ihtiyacı karşılanmış olacak. Üstelik devletin alım garantisinin de 3.25 dolar sent olarak belirlenmesi bugünkü piyasa fiyatlarının 7 dolarlar civarında olduğunu düşünürsek yarı yarıya avantajlı bir sonuç elde ettiğini göstermektedir. Bu projeler ülkemizin yenilenebilir enerji potansiyelinin büyüklüğünü ve sektörümüze duyulan güveni bir kere daha gözler önüne serdi.
Gündemdeki önemli konulardan bir diğeri de elektrik sübvansiyonlarının kaldırılması meselesi. 1 Şubat itibarıyla aylık 417 kWh tüketimi aşan aboneler sübvansiyon kapsamı dışarında bırakıldı. Yıllık tüketimi 5000 kWh'i aşan 42 milyon abonenin yaklaşık %3'ü sübvansiyon desteğinden yararlanamayacak ve faturaları iki katına çıkacak. Bu düzenlemeyle aslında çok tüketen daha çok fatura ödeyecek. Aslında devlet temel ihtiyaçların sübvansiyonunu dışında bir katkı sağlamayacak. Örneğin evinde aracını şarj eden bir kişinin elektrik parasını devlet katkı sağlamayacak. Dolayısıyla aslında sübvansiyon daha adil bir sisteme dönüşmüş oldu. Sanayi tüketicileri ve kamu ve özel hizmetler sektörüne ait tüketiciler için yıllık bu sınır 15.000 kWh saatlik olarak belirlendi. Tüm bu değişiklikler devletin yaklaşık 30 milyar liralık bir tasarruf yapmasına olanak sağlayacaktır. Sektör açısından bir diğer önemli gelişme süper izin döneminin başlaması oldu. Geçtiğimiz yıl hayata geçirilen bu uygulama yatırımcıların izin süreçlerini kısaltmayı hedefliyor. İlk aşamada birçok yetkinin bakanlıktan valiliklere devredilmesi sağlandı. Lisanslı güneş santralleri de bu kapsama alındı. Daha önce bakanlık tarafından yürütülen irtifak hakları ve kullanım izni işlemleri artık tamamen valilik yetkisine devredildi. Özel yatırım projeleri de süper izin sürecine dahil edildi. Sektör yatırımcıları olarak bu gelişmeden memnuniyet duyuyoruz. Ancak bu düzenlemeler kendi başına yeterli olmayacaktır. Özellikle güneş enerjisi yatırımlarında belediyelerin ve il özel idarelerinin daha anlayışlı bir tutum sergilemeleri gerekmektedir. Maalesef belediyeler arasında bir standart bulunmadığı için yatırımcılar çalıştıkları bölgeye bağlı olarak farklı maliyet ve zorluklarla karşılaşabiliyor. Bu noktada keyfi uygulamaların önüne geçmek için yerel yönetim faaliyetlerinin denetim altına alınması büyük önem arz ediyor. Son olarak Türkiye'nin en büyük projelerinden biri olan Akkuyu Nükleer Güç Santrali'nden de bahsetmek istiyorum. Türkiye'nin ilk nükleer güç santrali olacak Akkuyu, Rusya'ya yönelik bu proje özelinde adaletsiz yaptırımlara rağmen inşaat sürecine hızla devam ediyor. Bakanlığımızın ve Nükleer Düzenleme Kurumu'nun titizlikle yürüttüğü denetimlerde projenin güvenli bir şekilde ilerlemesi sağlanıyor. Kısa bir süre önce yaptığım saha ziyaretinde bu devasa projenin geldiği noktayı bizzat gözlemleme şansım oldu. Yaklaşık 30 bin kişinin istihdam edildiği bu proje tamamlandığında Türkiye enerji alanında bir üst lige geçecek ve nükleer enerjiye sahip ülkeler arasına girecektir. Projede emeği geçen herkese, güvenlik personelinden sahadaki mühendislere kadar herkese ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Bu gelişmeler ışığında İstanbul Ticaret Odası Enerji Komitesi üyeleri olarak hükümetimizin attığı bu adımlardan duyduğumuz memnuniyeti bir kez daha ifade etmek istiyorum. Özellikle yatırım süreçlerini hızlandıracak her türlü düzenlemeyi desteklediğimizi vurgulamak isterim.
Türkiye enerjide bağımsız hale geldiğinde ekonomimizin daha güçlü, sanayimizin daha rekabetçi olacağından hiç şüphemiz yoktur. Bu inançla ülkemizin geleceği için yatırımlarımızı durdurmadan var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.